Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ağaçlar ne zaman budanır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Ağaçları yılın her mevsiminde istediğimiz gibi budayamayız. Özellikle yapraklı ağaçlar yapraklarını döktükten sonra budanmalıdır. Tarih vermek gerekirse yurdumuzda budama için en uygun zaman on beş Kasım on beş Mart tarihleri arasındadır. Yapraklı ağaçları e, döktükten sonra, yapraklarını döktükten sonra budamamız gerekiyor. Bu tarih içinse yani e, sonbaharın sonundan e, Mart'ın başına kadarki süreç diyebiliriz. Bu videomuzu sizlere ağaçlar ne zaman budanır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.